Sonunda battınız Sancakzade ailesi.
Sen yaptın. Sen.
Neyse abi, ben gidiyorum, götüreyim seni de.
Ben biraz işim var. Sen git yoluna.
Tamam, görüşürüz. Gazamız mübarek olsun.
Olsun.
Ne anlatacaktın? Bir kardeşleri daha olduğunu mu? Göğsünü gere gere gayrimeşru oğlun Yaman'ı mı tanıştıracaktın bize?
Öğrendin demek.
Evet öğrendim. Ve kendime hayret ettim. Ben bunca yıl böyle sahtekar bir adamla nasıl evli kaldım diye hayret ettim.
Eğer Yaman meselesini söyleseydim çok daha zor olacaktı her şey, inan bana.
Ne diyecektin? Evliliğimi batırdım, şimdi de şirketimi batırdım diyecektin. Ne diyecektin? Nedir bu ortaklık meselesi? Sen bir dolandırıcıya pabuç bırakacak adam değilsin. Nedir? Anlat bakalım, gerçek yüzünü anlat bu işin. Ben sana yardımcı olayım. Bu konunun Yaman'la alakası ne? Ha? Birlikte mi kötülük yapmaya çalışıyorsunuz bize?
Ben Yaman konusunda çok büyük bir hata ettim Azade. Senin yardıma da ihtiyacım var. Bazı şeyleri düzeltmek zorundayım. Ve Yaman'ı evlatlarıma anlatmalıyım ben.
Ya ne yapacaksın? Kardeşleri birbirine kaynaştırıp bana cephe almalarını mı istiyorsun? Sen, sen nasıl yüzsüz bir adamsın? Bu saatten sonra senin de Yaman'ın da yüzüne bakarlar mı sanıyorsun? Bizden uzak duracaksınız. Oğullarımdan da benden de. Cehenneme kadar yolunuz var ikinizin de.
Yaman meselesi bildiğin gibi değil Azade. Bildiğin gibi değil.
Kes sesini Adnan, kes sesini! Senden öyle nefret ediyorum ki. Ölmeni istiyorum biliyor musun? Ölmeni istiyorum artık. Ben her şeyi biliyorum, her şeyi biliyorum.
Efendim Vedat Bey?
Azade Hanım incelettim Adnan Bey'in hesaplarını. Maalesef Yaman Bey'in hesabına yüklü bir transfer görünüyor. Yalnız para değil, taşınmazlarını da Yaman Bey'e devretmiş efendim.
Servetimizi Yaman'ın üzerine geçirdiğini bilmediğimi mi sanıyorsun? Hadi yapmadım de, hadi inkar et, hadi yapmadım de.
Yaptım. Evet yaptım, yaptım.
Mal mülk sevdası bu kadar mı gözünü kör etti? Kendi öz evlatlarını dolandıracak kadar mı kör etti? Ha? Ben evlatlarımın hakkını, rızkını size yedirmem. Anladın mı beni?
Kes sesini kes. Kes sesini kes be kadın.
Azade, Azade özür dilerim. Özür dilerim. Ben, ben büyük bir hata yaptım ama inan ben her şeyi düzelteceğim. Hiç kimsenin hakkını ben kimseye yedirmem. İnan bana. Kimseye yedirmem. Bana zaman ver. Lütfen bana zaman ver, düzelteceğim her şeyi. Halledeceğim, söz.
Geldim geldim.
Oğlum nerede kaldın? Kafayı yiyeceğim ben burada ya.
Antakya'da İstanbul'u aratmıyor trafikte maşallah.
Ya aynı yolu ben de geldim. Bir tek sana mı denk geliyor bu trafik?
Demek ki bana denk geliyor abi. Hadi uzatma bakalım şu dosyalara. Öyle şey olur mu abi? He? Nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Arazi bizim. İnşaat burada yapılacak. Sen sermayeyi yurt dışına gönderiyorsun. Böyle bir hata yapılır mı ya?
Oğlum babam buldu getirdi adamları ya. İtalya'dan teşvik alacaklarmış. Bir fon varmış. Neredeyse bizim sermaye kadar para aktaracaklardı. Konsorsiyum sözleşmesi İtalya merkezli olmalıymış. Oğlum ortak yeni şirket kurduk lan Milano'da.
Abicim hiç mi şüphelenmedin Allah'ını seversen? Hiç mi uyanmadın?
Tamam şüphelendim şüphelendim bir ara da Milano Üniversitesi'nden arkeoloji heyetiyle konuşturdular beni. Geçen hafta oğlum. Kazı yapacağız dediler. Herhangi bir sorun çıkmayacak dediler.
Milano Üniversitesi'nden arkeoloji heyetiyle görüştün öyle mi? Ya insan bu kadar saf olur mu ya? Ya hiç mi uyanmadın Allah aşkına? Nasıl düşersin böyle bir tezgaha?
Ya hadi ben yarım akıllıyım tamam mı? Ben bu numarayı yedim, cahilim ben. Sen neredeydin? Ha? Dursaydın oğlum işinin başında. Ceketini aldın çıktın kaç defa dedim sana. Demedim mi? Gel dedim sana kaç defa. Gel şu şirketi beraber yönetelim dedim. Demedim mi? Hani babam nerede? Bak ne duruma düştüğümüzü öğrendi, çekti gitti. Hani bulup getirecektin nerede? Yok.
Ya aradık bulamadık. Bir daha arayalım. Hem suçlusun hem güçlü. Çekip gitmişim. Kovuldum ben buradan, kovuldum. Açmıyor.
Açmaz. Açmaz.
Gelir birazdan.
Gel Ekrem gel. Bak. Bu belgeyi kurumdan gönderdiler. Ben istedim, mail attılar. Adamlar bize geçen sene demişler ki bu arazinin statüsü değişebilir. Hazırlığınızı yapın. Her an sit alanı ilan edilebilir demişler. Biz ne yapmışız? İnşaata başlamışız. Ya kim yaptı bu hatayı? Nasıl böyle bir hata yaparsınız Allah aşkına? Nerede bu tebligatın orijinali? Kim sakladı?
Efendim, Yaman Bey genel müdürdü o zaman. Bizim de bir bilgimiz yok açıkçası.
Açmaz tabii, açmaz. Sahtekar herif suçlu olduğunu biliyor.
Ya sen hiç mi utanmıyorsun Ferit'ten de Sinan'dan da? Servet hırsızı seni.
Babalarının mal kaçırdığını öğrendiklerinde benim yaptıklarım devede kulak kalacak Adnan Bey. Biliyor musun? Sende birazcık onur olsa gider şu uçurumdan aşağı kendini atarsın ama sende o yürek yok.
Kalp Yarası A T V'de.